Herkese merhaba.
Merhaba. Anne sen gidin.
Şerif olduk şimdi.
Anne ben seni vuracağım.
Benim gene yüzüm dönük.
Anne bir dursana. Bir durdun mu?
Durdu.
Ellerini havaya kaldır. Seni vurdum.
Şerif şerifi mi vuruyor burada?
Anne bir gel. Hadi şerif şerifi vurmuyor. Murderlar var, onlara vuracağız. Murderları.
Murderlarını nasıl bileceğiz? Kafasında yazı mı yazıyor?
Böyle elinde bıçak alıyor, bizde silah var.
Tamam.
Anne, Fuat abi, Fuat abi.
Aha burada var bir tane.
Anne öldü.
Üstüne mi tıklayacağım? Nasıl ateş edeceğim?
Anne beni öldürdü ya. Anne beni öldürdü. O. <laughs>
Öldüremiyorum ben onu.
Hey anne, silahlar ateş eder sadece.
Aha öldürdüm vallahi. Bu da şerifmiş. Merhaba Çınar.
Çınar ne yazdı? Hı?
Abla yazdı.
Ki yiyorsunuz benim oğlum. Hadi gel saldırak.
Murder'ım diye. Murder değilsin, beni kandırma.
<laughs>
Bura ne ya? Düşülüyor mu buradan?
Anne düş. Anne gel şurada.
Aha şurada bir tane kaçtı.
Anne, anne, anne hangisi? Ebe oğlum. Anne şuraya gidelim mi? Anne Nazım Çınar da murder olmuş. Nazım Çınar. Nazım Çınar da.
Allah Allah.
Hey!
Benim neden yüzüm dönük değil dostum ya?
Hayır. Yiyorsa gel. Anne. Çınar'la kapışak mı?
Kapışak.
Anne gel.
Buradan aşağıya düşülüyor mu?
Düşürmüyor. Fuat abi, Fuat abi. Abi Çınar geçti. Anne Çınar hep beni öldürüyor. Değil mi?
Şunları bir öldüreyim. Aa öldürmüş beni. Vay seni seni.
Anne. Ben Çınar'ın takıma geçtim. Geçemezsin işte.
Sebep?
Noplar geçemiyor.
Birin, seni öldürürüm ben de o zaman.
Anne, anne bir dur seni öldüreyim.
Ya gene beni öldürdü Çınar.
Anne ben seni öldürsem.
Bunlar beni öldürüyor ya. Ben şurada saklanayım ben.
Anne sen beni öldürdün. <laughs> Anne sen beni niye öldürdün?
Ben mi öldürdüm?
Anne şimdi sen görürsün.
Çınar'ı öldüreceğim. Çınar! Öldürdüm Çınar'ı. <laughs> Çınar'ı öldürdüm.
Anne bir sen, anne bir seni öldürsem.
Çınar'ı öldürdüm ben. Çınar'ı öldürdüm. Çınar'ı öldürdüm. Ee, burada hiç kimse yokmuş. Hiç kimse yokmuş. Şurada biri var. Aha, Çınar'ı gene öldürdüm.
Ya anne şu adam gitsin ya.
<laughs> Ah, şu kızı da öldüreyim. Gel kız. Love. Love de öldü.
Oy anne ya. Ya anne bir tane adam var beni sinir ediyor.
Al Çınar sana. Al Çınar sana. Ya. Çınar beni öldürdü ya. Sen niye benim takımdan ayrıldın? İkimiz aynı takım olsaydık. Ah, ananı kestin. Ah, doğradın ananı.
Anne seni keserim. Yeter artık.
Kestin doğradın anneni ya.
Doğradım ya.
Şu Çınar'ı bir bulayım da bir daha öldüreyim ya. Çınar neredesin?
Anne bir tane kız var beni sinir ediyor. Anne bir tane de adam var ya. Bir tane de birisi var.
Hii, şu oğlan beni öldürdü. Yeşil kıyafetli mi seninki öldüren?
Yok beni bir kız öldürüyor. Bir tane böyle bir kara bir oğlan var sizin takımda. Öldürüyor beni.
Ha, ama işte o olan o kahverengili şapkama gelsene.
Nasıl geliniyor bilmiyorum ki.
Bizim takıma gel. Anne ama sen...
Şöyle mi seçiyorum?
Yok anne boş ver, bizim takıma falan gelme.
Geldim vallahi. Bıçak aldım elime.
Anne bizim takıma niye geldin?
Anam şu öldürdü beni hemen.
Anne oraya gitme işte, bizim takıma gelme dedim ya sana, gelme. Hani bizim takım, hadi beraber oynayalım.
Sen dedin ya gel diye.
Allah şu olan şerif. Anne sen...
Ya bu kız öldürüyor beni ya.
Anne beni de hep bu kız öldürüyor ya.
Gene öldürdü. Anam bu kız kim? Kedi diyor. Kedi öldürüyor bizi.
Allah sana kedi. Al sana kedi.
Orada mı?
Kedi ol. Anne kedinin ağzına burnunu kıracağım şimdi. Ay bıçak fırlatmaya çalışıyorum kediye. <laughs>
Yok gene öldürdü dostum.
Kediye bıçak.
Oraya saklanmış mı? Ne yapıyor orada ya?
Anne kediye bıçak sallayamıyorum.
Başka yerden gidelim. Oraya saklanmış mı? Ha?
Anne bu her yerden görüyor bizi.
Göremez ya. Nasıl bir gözü varmış onun? Ben onu aşağıdan yakalayayım da öldüreyim.
Anne ben de üst kata çıkıp böyle yapayım. Böyle değil mi? Şimdi öldüremeyeceğiz kızı yani değil mi? Değil mi?
Yani bu nasıl kızmış böyle?
Dolandı. Vurdum. Anne vurulmuyor kız, vurulmuyor. Anne kız vurulmuyor. Gerçekten vurulmuyor. Girişini bile bulamadım ki.
Kız bir yere saklanmış ölmüyor ha. Oyun bitti. Şu kız birinci. Vay. Kedi birinci olmuş vallahi. Şey mi kazandı? Kim kazandı?
Ama kedi çok... Anne ama kedi hile yaptı.
Biz kazandık mı acaba?
Anne kedi hile yaptı.
Kedinin güçleri var herhalde özel. Bir tur daha oynayalım, kapatalım.
Hayır kedi...
Dururuz değil mi?
Ben Çınar'a... Ben...
Çınar yok.
Aşağı atayım. Oha anne nereden saldırıyorlar? Anne biz bunlara önce ne yapabiliriz? Anne neden üstlerine doğru gidiyor?
Korksunlar benden. Geliyorum üstlerine doğru.
Aha öldürdü beni birisi.
Anne! Anne!
Duvarın içinde duruyor bu kız ya.
Ay Çınar çok fena oyuncu. Allah! Anne! Yok önüme çıktı, ödüm koptu. Allah!
Aha!
Ne oldu?
Ben ölmüşüm. Ben de kızı öldürdüm sandım. O krallık, kral taçlı kızı öldürdüm sandıydım.
Ay şunu öldür. Şunu öldürme. Ama seni gelirse. Onu öldür, onu öldür. Öldür.
Öldüremiyorum lan, öldüremiyorum lan.
<laughs>
Öldürdüm. Enes Kank kraldır diyor. Çınar kral olmuş.
Allah ekber. Allah buradan da saldırıya uğramış. Anne her yerde. Anne ya. Anne neden?
Bok öldürmüş bizi. Şu kızın adı Bokmuş.
Kimmiş?
Bok yapmış adını.
Hangisi?
Şu mavi kediliydi ya. Bok olmuş. Bak diyor ya, bok yazıyor üstünde. Allah Allah.
<laughs> Anne şu an, şu an bıçak atmıyor.
Atmıyor mu? Nasıl atacağım?
Hayır bak.
Nasıl atacağım bıçağı? Göster bana.
Bak şimdi şu an bu şekilde.
Hı.
Burası S ise bıçak sallarsın, burası S ise bu burası böyleyse bıçak atarsın.
Öyle mi? Ben boşuna mı sallıyordum bir saattir?
<laughs> Evet.
Ama.
Hani sen öldürdüm sanıyordun.
Oy.
Cristiano Ronaldo. Hmm. Ay şunu atayım.
Ben şimdi bıçak atmıyor muyum şimdi deminden belli?
Evet. Deminden beri sen iki saattir atıyor mu sanıyorsun?
He.
<laughs> Sen iki saattir boştasın. Hani bak şimdi oraya bir bıçak gelecek, o benim bıçağım. Geldi mi bir bıçak?
Yo.
Bakayım. Geldi mi? Hani geldi geldi.
Sen Çınar'ı görüyor musun?
Hmm, görüyorum kral olmuş gene. Çınar çok iyi oynuyor arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Şu kız gene öldürdü beni ya.
Gitti mi? Bok mu?
Başka biri. Oo, ben bir saattir boşuna oynuyormuşum arkadaşlar. Silah sal şey bıçağı sallıyormuşum sadece, atmıyormuşum. Şuradan bir fırlatayım bakayım. Abidik. Gelin gelin, neredesiniz? Saklanmayın. Saklanmayın. Neredesiniz?
Anne ben de... Abi sana ben bıçağı saplayayım. Anne önüne bir kız düştü, fark ettin mi?
He. Ama gizli duvarların içine giriyor krallar. Olmaz ki dostum.
Anne! Orası çok kötüydü. Selamun aleyküm. Anne kralı öldürdüm.
Yok canım. Çok iyi.
Anne ben kralı öldürdüğüm için bizim takımdan biri kral oldu.
Kim acaba?
Bir kız oldu. Hani iyi yapmışım, iyi ki kralı öldürmüşüm değil mi?
Bence de.
Şu lan. Şu lan bıçak. Merhaba. Selamünaleyküm.
Allah'ım selam oğlum.
Allah kral. Ama, ama başka biri kral, kral oldu. My name is Chacha. Şu olanı.
Bitti oyun.
Ve finish.
Ve finish. Kim kazandı acaba burada? Kazanıp kazanmadığımızı da bilmiyoruz.
Çınar.
Ha?
Çınar.
Murderler mi kazandı?
Ha, arkamda anne Çınar kazanmış. Çınar, Çınar.
Öyle mi yazıyor? Ha şu. Evet, Çınar kazandı.
My name is Chacha.
Ve güzel bir murder oyunu oynadık. Aferin Çınar sana. İyi ki senin takımdaydık. O zaman biz de kazanmış oluyoruz.
My name is Cha.
Görüşürüz başka oyunlarda. Çınar. Yüzümü dönemiyorum, kusura bakmayın.
Kusur kusur.